Yepyeni bir günden merhaba sevgili canlar. Bugün sizlere rasyonel sayılarda bölme işleminden ve rasyonel sayıların karesiyle küplerin hesaplanmasından bahsedeceğim. Bunları öğrendikten sonra da sonra birazcık çok adımlı işlemler diye bir başlığımız var. Sonra da problem çözeceğiz. Hazırsanız bu videomuza haydi başlayalım. Şimdi canlarım, rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken tanım olarak vermişim. A, B, C, D sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere. Bu arada sıfır da bir tam sayıdır. Fakat sıfır işaretsiz bir tam sayıdır. A bölü B bölü C bölü D demişiz. Ee, ne yapıyoruz? Birinci ifadeyi aynen yazıyoruz. İkinci ifade ters çevrilip çarpılıyor. Yani örnekte yedi bölü altmışı aynen yazıyorsunuz. İkinci ifade ters çevrilip çarpılıyor. İşareti hiçbir şey olmuyor. Eksi kırk dokuz bölü on iki dedim. İsterseniz buradaki eksi ortada olsun, isterse altta olsun, isterse üstte olsun. Sonuç için hiç önemli değil, değiştirmez. Burada götürülebilecek bir ifade var mı? Bakıyorum. Yok. O halde yazarsınız. kırk dokuz ile yedinin çarpımından ne geliyor? altmış üç, yirmi sekiz, altı daha otuz dört. Eksi üç yüz kırk üç bölü on iki kere altı yetmiş iki. Bir sıfır yanına. Eksi üç yüz kırk üç bölü yedi yüz yirmi yapıyor. Buraya bakalım. beş bölü sekiz bölü üç tam on bir bölü otuz iki. Yani bunu da çevirelim bileşik kesre. üç kere otuz iki doksan altı. on bir daha yüz yedi bölü otuz iki yapıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Birinci ifade aynen kalıyor. beş bölü sekiz çarpı. İkinci ifade ters çevrilip çarpılıyor. otuz iki bölü yüz yedi. otuz iki kere beş ne yapar? yüz altmış bölü yüz yedi çarpı sekiz ne yapıyor? sekiz yüz elli altı. Bu da sadeleşebilir. dörde bölünüyor. kırk. dörde bölersem iki yüz yirmi dört. dörde gene bölerim on. dörde bölerim. dörde bölerim elli altı. E, ikiye bölerim yirmi sekiz. ikiye bölerim beş. Cevabım beş bölü yirmi sekiz yapıyor canlarım. İkinci örnekte. Üçüncü örnekte de eksi dört tam üç bölü yedi bölü eksi otuz dokuz bölü otuz beş. Burada ne yapacağız? Evet, burada eksiye dikkat edin. dört kere yedi yirmi sekiz. üç daha otuz bir. Eksi otuz bir bölü yedi bölü eksi otuz beş bölü Eksi otuz dokuz bölü otuz beş. Şimdi bunu nasıl yazıyoruz? Birinci ifade aynen kalıyor. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorsunuz. otuz beş bölü eksi otuz dokuz. Burada da yedi ile otuz beş birbirini götürebilir. yediyi yediye böl bir. otuz beşi yediye böl beş. Cevabım beş ile otuz dokuz sadeleşmez. Cevabım otuz bir kere beş. Eksi yüz elli beş bölü otuz dokuz diyorum. İstersen bu eksiği ortaya al, istersen alta al. Sonuç değişmez. Bu size ödev. Kendiniz yapıyorsunuz. Ama göstereyim ipucunu. Eksiği dokunma, görmüyormuş gibi yapıyorsun. iki kere üç altı, bir daha yedi bölü üç. Eksiği şimdi koy. Bölü beş bölü on dört. Bunu yapacaksın. Birinci ifade aynı kalacak. İkinci ifade ters çevrilecek. Tamam mı? Sonra da en sade halini yazıyorsunuz. Evet, şimdi gelelim rasyonel sayıların karesinin ve küplerinin hesaplanmasına. Bu da çok çok önemlidir. Rasyonel sayıların kare ve küpleri nasıl hesaplanır? Öncelikle normal bir sayıda, yani daha önce böyle kesirleri görmedik pek. Mesela üç üzeri küp. üçün küpü nasıl hesaplanıyordu? Bu tabandı. Bu üslü ifadeydi. Yani üst kuvvetti. Tabandaki sayıyı üstteki kadar yan yana çarpmak demekti. Yani üç kere üç dokuz diyemiyorduk. üç çarpı üç çarpı üç. dokuz kere üçten yirmi yedi geliyordu. Burada da aynı mantıkta A bölü B bir rasyonel sayı olmak üzere demişiz. A bölü B'nin parantez karesi nasıl yapıyoruz? Taban burası, üst burası. Tabandaki sayıyı üstteki kadar yan yana çarpıyoruz. A ile A'nın çarpımından A kare, B ile B'nin çarpımından B kare. Böyle yapılır. A bölü B'nin küpü. Bu da A çarpı A çarpı A bölü B çarpı B çarpı B. Yani A küp bölü B küp oluyor. Burada da dediğim gibi eksiler önemli değil. Yokmuş gibi düşüneceğiz örnekte. üç kere altı on sekiz. beş daha yirmi üç yapıyor. yirmi üç bölü altının karesini alacağım. yirmi üç kere yirmi üç ne yapıyor? Hemen şöyle hesaplayalım. beş yüz yirmi dokuz bölü altı kere altıdan da otuz altı geliyor. Bu arada bunun içi negatif. Şu eksi gitmiyor. Eksi bunun içinde. Fakat negatif bir sayının anlatmıştım. Parantez çift kuvveti ne yapıyordu? Sonucu pozitif yapar. O yüzden sonucum pozitif çıktı. Buraya gelelim. iki kere üç yokmuş gibi düşünüyoruz eksiği. iki kere üç altı. Bileşik kesi çeviriyorum. iki kere üç altı. Bir daha yedi bölü üç. Ama eksi de geldi. Eksi yedi bölü üçün karesi. O da ne yapar? yedi kere yedi kırk dokuz. üç kere üç dokuz. Eksinin çift kuvveti de zaten sonuçlarımız ne olur? Artı. Artıyı yazmasam olur mu öğretmenim? Olur. Zaten artıyı yazmıyorsan, eksi de yoksa Yani o zaten artıdır. Eksi olmadığını görüyorsan o senin zaten pozitif olduğunu gösteriyor sana soruda. Buraya gelelim. Eksi bir bölü ikinin parantez küpü. Bu ne demek? Eksi bir bölü ikiyi üç defa yan yana çarp demek. Çarpıyorum. Oradan da bir kere bir, bir yine bir geliyor. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Önce sayılarımızı çarpıyoruz. Payların çarpımını paya, paydaların çarpımının sonucunu paydaya yazıyoruz. Sonra da işaret çarpması yapıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımından artı, artı ile eksinin çarpımından eksi geldiği için sonucum eksi bir bölü sekiz yapıyor. Diğer bir örnekte eksi iki bölü üçün küpü diyor. Eksi iki bölü üçü üç defa çarpacağız. Evet, çarpıyorum üç defa. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz bölü üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Eksi ile eksinin çarpımından artı, artı ile eksinin çarpımından eksi geliyor. Buraya gelelim. Eksi yedi bölü dördün karesi. Burada da eksi yedi bölü dört ile eksi yedi bölü dördün çarpımını alacağız. yedi kere yedi kırk dokuz bölü dört kere dört on altı. Eksi ile eksinin çarpımından artı geliyor. Şimdi burada dikkat ederseniz negatif bir tam sayının veya rasyonel sayının fark etmez. Parantez çift kuvveti her zaman sonucu pozitif yapar. Ama negatif bir tam sayının üstü, parantezinin üstü tekse sonucu her zaman negatif yapıyor. Tabanın ne olduğunu görüyorum. Pozitif. sekiz bölü dokuzun karesi. sekiz bölü dokuz çarpı sekiz bölü dokuz. Oradan altmış dört bölü seksen bir. sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere dokuz seksen bir. Buraya gelelim. Eksi dört bölü beşin küpü. Bu da eksi dört bölü beşi üç defa yan yana yaz demek. Oradan ne geliyor? dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört bölü yüz yirmi beş. Eksi ile eksinin çarpımının artı, artı ile eksinin çarpımının eksi geliyor. Sonucum eksi altmış dört bölü yüz yirmi beş. Burada da yedi bölü altının karesi diyor. yedi bölü altı çarpı yedi bölü altı. Tabandaki sayıyı iki defa yan yana yazmak demek. Oradan da yedi kere yedi kırk dokuz bölü altı kere altı otuz altı. Daha da sadeleşemez bu. Cevabım kırk dokuz bölü otuz altı yapıyor. Evet, burası önemliydi. Ne demiştim? Rasyonel sayılarda kare ve küp hesaplamada önemli olan ifade, şurada dikkat etmeniz lazım. Burada yanlış yapıyorsunuz canlarım. Bu eksiği hesaplarken lütfen bunları çarpıp bunu eklemiyorsunuz. Eksiği görmüyormuş gibi bileşik kesre çevirmenizi tavsiye ediyorum. iki çarpı üç altı, bir daha yedi bölü üç diyorsun. Ondan sonra bu önündeki eksiği koyup parantezin kuvvetini çift veya tek neyse onu alıyorsun. Eğer bu sayının eksi de olsa artı da olsa tek veya çift kuvveti sonucu değiştiriyor. Zaten artıysa bu parantezin içi tek veya çift kuvveti sonucu değiştirmez. Her zaman artıdır.
Ama parantezin içi eksi, dışı çift sayı ise o zaman sonuç pozitif. Parantezin içi eksi ve üstü tek sayı ise sonuç her zaman negatif yapıyor canlarım. Örnekte de zaten çözdüm. Bir de şu var. Dikkat etmeniz gereken özellik, artık zaten pratikleşeceksiniz. Parantezin dışında tek kuvveti gördüğünde sonucun negatif gördüğünü, çözüldüğünü göreceksiniz zaten. Ee, bir de ne anlattım size bu videoda? Bölme işlemini anlatmıştım. Bölme işlemi de çok önemlidir. Ne yapmıştık burada? Bölme işleminde de birinci ifademizin aynı kalıp ikinci ifademizin ters çevirerek takla attırıyoruz. Ters çevirip çarpma işlemini unutmuyorsunuz. Ve sadeleşecek ifademiz varsa mutlaka karşılıklı olarak sadeleştirme işlemini yapıyorsunuz. Çünkü şıklarda en sade halini size verirler. Dediğim gibi burada da bu soruyu ödev verdim. Kolay, yapılamayacak bir şey yok. Benim amacım matematiği bilmeyen kalmasın. Herkes evet ben anlamaya başladım. Evet ben matematiği sevmeye başladım. Bu kelimeleri kullansın istiyorum. E, zaten zamanı geldiği zaman aylara uygun güzel videolarda yayınlayacağım. Bunun için bildirim zilini açın arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için. Videoyu bitiriyorum. Mutlaka karalama kağıdı kullanaraktan e, çalışın. Notlara iyi bir şekilde bakın. Yanlışlarınızı atlamayın. Öğretmeninizin notlarını lütfen tekrar edin. Benim video notlarımı tekrar edin. Sonra çözümlü örnekleri görün ve test çözmeye başlayın. Emin olun kolaydan zora gidin mutlaka. Birden zorla, zorla başlamayın. O zaman hayal kırıklığı yaşarsınız. Benim dediğim şekilde giderseniz başarı gelecektir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız canlarım, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videoların haberdar olmak istiyorsanız videolardan bildirim zilini açmayı ve videoların alt kısmına yorum yazmayı unutmayın canlarım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.